Ustam, bayram ediyor şu anda ciğerlerim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kebapçı Bilal'de Maşallah ustamızla beraberiz. Ustamız öyle menüler hazırlamış ki etleri, ikramları ve lezzetiyle her kişiye, herkese uygun bir menü mutlaka var diyor. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam abicim, hoş geldiniz.
Bilal ustam nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Allah iyilik versin inşallah.
Ama şu kampanyayı gördüm. Açıkçası vatandaş adına çok mutlu oldum.
Aynen. Vallahi vatandaş et yesin diye uğraşıyoruz abi. Bizim amacımız o.
Ya vatandaş et yesin, evinde mangal yakmasın, kolu komşusuyla kötü olmasın.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Herif sen bu işi yapamıyorsun, anam ben yapıyorum sen yapmıyorsun filan. Allah! Bu dertlerin hepsinden kurtulacağız.
Vallahi onlara hem hem maliyeti çok ucuz bir e, menü çıkardık, hem de memnun bırakacağımıza eminiz.
Heh. Helal olsun ustam. Neyimiz var?
Abi yarım kilo kuşbaşımız var.
Çok güzel.
Yarım kilo kıymamız var.
Kuşbaşı, şundan başlayalım. Kuşbaşı etimizin neresi?
Kuşbaşımız etin bel kısmı dediğimiz pirzolanın kemiksiz olan yeri.
Ben. Oo. Etin en değerli yeri.
En değerli yeri. Aynen öyle.
E, bir de burada kaburga var.
Kaburgası e, kemiksiz şekilde çekilmiş, yine kaburga kısmından kıymamız var.
Evet.
Kuyruk yağlı e, tavuk kıymamız var.
Çok güzel.
Bir de sade bonfilemiz var.
Oho.
Yarımşar kilo.
Vatandaş, vatandaş geldi. Her istediğini buldu burada.
Aynen öyle.
Başlayalım usta.
Başlayalım.
Hadi bakalım. Şimdi kuşbaşıları saplamaya başladık. Burada yarım kilo kuşbaşı var.
Aynen.
Zaten bu iki, iki kişiyi rahat doyurur.
Aynen. Rahat rahat doyurur.
iki yüz elli gram ki bir kebapçıya gittiğimizde yüz on gramdan başlıyor, yüz altmış yüz yetmiş grama kadar saplıyorlar. Kebapçıya göre değişiyor.
Kesinlikle evet.
Fiyatına göre değişiyor.
Aynen öyle.
Şimdi iki yüz elli gram et yiyen birisi tıka basa doyar.
Kesinlikle doyar.
Mallarımızı kendimiz mi kesiyoruz yoksa kesimhane mi?
Genelde genelde kendi e, kendim koyunumu alır, kendim keserim. Kendi etimi kendim işlerim.
Oo.
Kolay kolay kasaptan et almam. Sıkışmadıktan, acil bir şey olmadıktan sonra kendi koyunumu kendim keserim.
Burada demişler boynu neden kalın? Kendi işimi kendim yaparım.
Kendim görürüm. Aynen öyle.
Geldik kıymalarımızı saplamaya.
Aynen öyle.
Şimdi onu da yüz yirmi beşer gramdan saplayacağız.
yüz yirmi beş gramdan dört tane de bundan saplayacağız.
Vatandaş geldi <clears throat> dedi ki ben yüz yirmi beş istemiyorum, yüz gramdan istiyorum. beş tane şişe.
Hiç problem yok.
Hiç problem değil, değil mi?
beş ister, dört ister, altı ister, o bizim elimizde. Vatandaşa istediği şekilde yapıp göndereceğiz inşallah.
Kıymamızda etin neresinde kullanıyorduk usta?
Genelde kaburga.
Kaburga. Kuyruk yağı giriyor muyuz?
Bu tabii ki kuyruk yağsız et olmaz.
Heh.
Kuyruk yağı olmadı mı bu iş olmaz zaten abiciğim.
İşin lezzeti zaten orada.
Aynen.
Peki son zamanlarda Adana'ya dana da girmeye başladılar.
Vallahi abi hata ederler. Adana'ya dayak, dana kolay kolay girmez. O zaman İstanbul kebap deyip çıkalım işin içinden.
Heh.
Adana demeyelim onun adına.
Haklısın ustam. Zaten bizim standartımız diyor ki illa erkek koyun eti olacak.
İstanbul'da öyle yaparlar. Kesinlikle.
Aksi halde o Adana olmaktan çıkar.
Çıkar tabii ki.
Geçen biri beni arıyor. Diyor ki ya sizin Adana'da Adana kebabının yanında bulgur, veril, bulgur pilavı veriliyor mu?
Tam da onu diyecektim biraz da.
Burada verilmez dedim ya.
Eyvallah.
Burada verilmez. Yanında verilecek soğan salatası, tablacı salatası.
Kesinlikle.
Ustam kaç yıl oldu?
Vallahi bu yalnızca kebap olarak beş yıl. Ama yedi yaşından belli, kırk yaşındayım, yedi yaşından belli etle iç içeyim.
otuz üç yıl.
Aynen öyle.
Dile kolay. O zaman şöyle ete baktığın zaman et doktoru gibi bir şey oldu.
Aynen. E yani.
Şimdi geldik tavuk kıymaya.
Tavuk kıymamıza evet. Onu da yüz yirmi beşer gramdan dört tane diyoruz ama isteyene yine beş, altı, dört, üç nasıl derse kendimizi ayarlayıp ona göre verebiliyoruz.
Peki tavuk kıymaya rağbet nasıl?
Var abi, çok güzel yani, hiç sıkıntımız yok. Bir tek sıkıntımız var müşterilerimizden anında istemeleri. Çünkü çok yoğun oluyoruz. Biraz erken aramaları ya da işte geldiklerinde biraz beklemeleri çok bizim için de onlar için de çok iyi olacaktır. Anında çıkmıyor bu menü. Biraz beklemeleri gerekiyor. Talep de yoğun.
Emek istiyor.
E, emek istiyor tabii.
Evet, tavuğumuz geldi birincisi. Peki ustam bunu saklamak gerçekten zor.
E zor tabii.
Herkesin yapabileceği bir şey değil. Kaç yılda öğrendin bunu?
Vallahi iki üç yılda anca.
Değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi bu ustamız
Ustalarımız eskiden öğretmezdi yani. İşi öğrenmeyek diye her türlü şimdi öğretecek. Biz eleman bulamazken o zaman onlar bize öğretmezdi. Şimdi biz yapın çocuklar, edin çocuklar diyoruz ama inşallah bizden sonra ustalar gene de olur.
Allah ustam içinde varsa oluyor. İşini severse oluyor.
İnşallah. Aynen, aynen, aynen.
Yeter ki istesin. Ne diyorlar? İsteyen çoban tekeden teleme çalar diyorlar değil mi?
Aynen öyle abiciğim.
Maşallah ustam, memleket nereydi?
Aslen Bitlis, doğma büyüme bura.
Ama büyüme bura.
Aynen.
Bitlis'te kebap yok.
Yok. Büryan var ama biz bilmiyoruz.
Orada büryan var. Biz Adana kültüründe yetiştik diyorsun.
Aynen. Biz Adana kültüründe yetiştik, evet.
Adana'mız, tavuk kıymamız, kuşbaşımız ve tavuk bonfilemiz hazır.
Hazır abicim.
Mangala geçelim mi?
Geçelim.
Hadi geçelim. Allah Allah. Abi ete doyacağız galiba.
Aynen öyle abicim.
Artık bunu yiyip de ben doymadım diyen varsa ne denir? Boşanda semerini mi? <laughs>
Şunu atalım abicim.
İşte ustalık burada başlıyor. Şimdi bir diyorum ki bu düşmeye meyilli. Sen de azimlisin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bakalım kim kazanacak bu yarışı.
Düşürmeyeceğiz abicim. Biz kazanacağız inşallah.
Kuşbaşımızı da koyduk.
Aynen öyle.
Şimdi ne geliyor?
Bonfilelerimizi atacağız.
Oho! Bu da beş yüz gram.
Aynen öyle abicim. Beşer yüz gram her biri.
Usta bayram ediyor şu anda ciğerleri. Şimdi sigara içenleri anlıyorum. Onlar da ciğer böyle bayram ediyor mu ki?
Ediyor demek ki.
<laughs> Bu arada hiç şeyi sormadım. Etimiz erkek kuzu.
Erkek kuzu tabii. Olmazsa olmaz abi. Yani muhakkak erkek.
Peki tavuk etimiz erkek eti mi? <laughs>
Onu, onun erkeği daha üretilmedi abi.
O da horoz eti olmalı.
Aynen öyle.
Yoksa olmaz. Biz Adanalıyız. Tavuk bonfilemizi de koyduk.
Aynen abiciğim.
Burada tam iki kilo et var. Kaç kişi doyar?
Yani normal iki kilo etten e, kebapçıya gidersek en az e, on beş kişilik yemek var burada abi.
Evet. Evet. Ama adam oburdur.
O zaman çok düşünelim, sekiz kişi olsun.
Ben çok yiyorum der. sekiz kişi.
Kesinlikle.
Hemen suyunu aldık. Artık bu ekmeği yiyebiliriz.
Yiyebiliriz, ekmeğimiz hazır.
Sen de biber atıyor musun üzerine böyle? Daha da renklendirmek için.
Atarım. Tabii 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 atarım ama gerek yok.
Değil mi?
Etin kendi yağıyla, önceden kattığımız kapya biberle zaten gereken şeyi alıyor.
Hı hı.
Hiç gerek de yok aslında ona. Ama isteyen olursa ekstradan onu da atabiliriz.
İşin, işin artistik tarafı mı, şov tarafı mı, ne dersin buna?
Vallahi yani müşterinin biraz da yemesine bağlı. Acılı ekmek isteyen oluyor.
Hı hı.
Ona göre yapıyoruz. Olmaya olmazsa kendimiz böyle kendi suyuyla, kendi yağıyla yağlayıp veriyoruz.
Çok güzel ustam. Ya şu zaten beni benden aldı. Şu var ya.
Aynen.
Allah Allah. Olaya bak ya. Peki ustam, burada başka neyimiz var?
Yani kiloluk pirzola şey kiloluk olarak şey yapıyoruz. Tavuk karışık, kol, kanat, kelebek, göğüs karışık yapıyoruz bonfile.
Hı hı.
İsteyene sade kanat yapıyoruz. İsteyene şey yapıyoruz. Ee, sarma yapıyoruz. Yani bizde yok yok. Kilo olarak kim ne isterse.
Yeter ki vatandaş istesin de.
Aynen öyle. Kilo olarak isteyen kim ne isterse ona göre yapabiliyoruz.
Biberimizi, domatesimizi de koyduk.
Aynen.
Bunlar olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz tabii ki.
Şimdi yanında soğan salatası vereceğiz.
Soğan salatası vereceğiz. Normal kebap salata tablacı dediğimiz ondan vereceğiz.
Başka? Evet.
Bir de mevsim salata dediğimiz mevsim salata vereceğiz.
Üç çeşit salatamız var. Evet, soğan salatamız da hazır. Yalnız bu soğan salatası kırmızı soğanla mı olmalı? Beyaz soğanla mı?
Tabii ki kırmızı soğan da olmalı ama şu anda zamanı değil.
Hı hı.
Zamanı olmadığı için beyaz soğan çalışıyoruz şimdi.
Yoksa işin raconu kırmızı soğan.
Tabii ki kırmızı soğandır muhakkak.
Maşallah usta.
Efendim abi.
Şimdi geldik en güzel zamana.
Aynen öyle.
Şu lezzetin damağımla buluşma vakti. Yeter bu hasret bitsin mi?
Aynen bitsin tabii ki.
Yalnız ben biraz daha işi uzatayım. Önce şunu sorayım abi.
Buyurun.
Şimdi burada dört şiş Adana, dört şiş tavuk, yarımşar kilodan bir kilo.
Aynen. Bir kilo.
dört şiş kuşbaşı,
Yarım kilo da.
yarım kilo da pirzola, pardon bonfile, özür dilerim.
Bonfile. Aynen. Bonfile, evet.
Toplam iki kilo et var.
iki kilo etimiz var, evet.
Yanında üç çeşit salata, dört ekmek ve bir litre ayran.
üç çeşit salata. dört ekmek. bir litre de ayranımız var, evet.
Abi borcunuz ne kadar?
Bu, bu şekilde iki kilo et ayran yanında ikramımız olmakla beraber yüz yetmiş T L.
yüz yetmiş T L.
Evet.
Yalnız burada bakayım dörder şişesi desen on altı kişi doyar.
Rahat rahat. Yani normal kebapçıya gittiğiniz zaman yüz on yüz yirmi gramdır. Biz yüz yirmi beş gramdan saplıyoruz.
Hı hı.
E zaten e, yüz yirmi beş gram kuşbaşıdan olsa dört, yüz yirmi beş bu olsa sekiz, yüz yirmi beş öbürü yüz yirmi beş, tam on altı kişilik yemek var burada.
Çok güzel.
Kebapçıda, evet.
Hadi bir tıka basa yiyeceğim dedik, sekiz kişi.
sekiz kişi tabii ki.
Yalnız bir yere gittiğimizde sekiz kişi kebap söylediğimizde otuz otuz beş liradan aşağı yiyemiyoruz.
E yani aynen aynen.
O da iki yüz kırk lirayla.
Fazlası vardır, eksiği yoktur tabii ki.
Biz burada çok kârdayız ha.
Burada kar, tabii ki müşteriler zaten e, insanlara hizmet amaçlı burada.
<laughs>
Kar amaçlı değil.
Abi önce şöyle tavukla başlayacağım.
Evet.
Elle yiyeceğim. Hmm. Hiç gerek yok. Şöyle Adana kebapla devam edeyim. Adana'nın yeri başka.
Muhakkak başarılı.
Mükemmel. Kurumamış, sulu sulu. Gayet başarılı. İşin hakkını vermek bu demek ya. Bir de şuna bakayım.
Pirzolanın kemiksiz kısmıdır. Bel kısmından yapıyoruz onu.
Oho.
Pamuk gibi eti olur. Kuzu erkek etini işliyoruz.
Özellikle kuşbaşına bayıldım.
Evet.
Bir mekana gittiğimde oranın kalitesini ölçmek istiyorsam mutlaka kuşbaşı isterim.
Kesinlikle tabii ki.
Sinir var mı? Nasıl? Ve buna gözümün önünde büyük bir terbiye katmadım. Bir şey koymadım.
Hayır hayır, sadece tuz ve biber.
Hı hı. Tuz ve biber.
Aynen öyle.
Sonuç yumuşacık bir et.
Afiyet olsun.
Geldik. Şuna.
Bonfilemiz.
Hmm.
Bunda terbiye var.
Bunda da yine toz biber, sıvı yağ, yoğurt ve tuz.
Hı hı. Ve ayranımız.
Evet.
Yanında ikram.
İkramımız, evet.
İsteyen şalgam alabilir mi?
İsteyen şalgamını ister, isteyen yani kendi tabii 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 kim ne isterse.
Kolasını ister.
Bu bizim ikramımız.
Şimdi lezzetlere baktık. Şimdi bu işin nirvanası nedir? Ekmeği alacaksın.
Yani.
Adana'yı yatıracaksın ve olay aynen bu.
Aynen.
Peki usta, burası hangi saat arasında açık?
Burası sabah sekiz, akşam dokuz arası açız.
Hı hı.
Yalnız müşterilerimizden bir tek ricamız var. Bizi ararken yarım saat erken aramalarıdır. Çünkü bu menüyü e, sürekli sattığımızdan insanlar artık bu menüye alıştı.
Hı hı.
Kalabalık oluyor. Kalabalıkta da bekletmek zorunda kalıyor. Beklememek açısından yarım saat önce ararlarsa aradıktan sonra en güzel şekilde menülerini alıp gidecekler.
Şimdi menü dediniz, aklıma şey geldi. Biz dedi ki adam ya ben sadece kuşbaşı istiyorum, sadece tavuk kıyma, sadece pirzola.
Hiçbir sıkıntı yok, yaparız.
Fiyatlarımız nedir? Onları da alalım.
yüz on T L kıyma ve kuşbaşımızdır.
Hı hı.
altmış T L tavuğumuzun kilosudur. Kıyma ya da e, bonfile olarak.
Ama sizin burada en çok sattığınız kiloyla tavuk.
Kiloyla tavuk tabii.
Onun fiyatı da onun fiyatı da var ya.
Karışık kemikli.
Böyle diplerde. Onun fiyatını da verin.
Aynen otuz lira karışık, e, otuz liraya karışık yanında iki tane ekmek.
Evet.
Yine salatamız olmakla beraber otuz lira. Sadece sarma isteyenlere de otuz iki lira. Yine yanında ekmeği, salatası, e, yine yeşilliği veriyoruz o şekilde.
Gayet uygun.
Evet.
Yani her bütçeye göre.
Her bütçeye uygun yemek menülerimiz var.
Şu da çok pahalı değil aşkım.
Değil değil, yok.
Burada iki kilo et var. Ya bunu iki aile çok rahat oturup rahat rahat yer.
Aynen öyle.
Doydum der.
Aynen. Zaten burada aldığımız e, on lira emin olun yirmi lira bir pişirim parası alıyoruz. Kasaptan aldığımız et bellidir. E, seksen seksen beş T L kullandığımız etin kilosu.
Hı hı.
iki kilosu zaten herkes de bilir ki ne yapar. Birinci sınıf et işliyoruz öyle. Yiyen inşallah bir daha bir daha gelecektir ve tavsiye edecektir.
Zaten buna bayıldım.
Evet.
Yumuşacık.
Afiyet olsun.
Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, elle ayrılıyorsa bu et güzeldir. Dişi olmayan yiyebilir.
Kesinlikle.
Peki. Son olarak insanlar burayı nasıl bulur? Burası nerede?
Burası çok açık bir adres. Kiremithane Endüstri Meslek Lisesi tam karşısı. Kebapçı Bilal Usta. İsteyenlere telefon numaramızı da verelim. Oradan bize ulaşabilirler.
Sen onu hiç merak etme. Ben açıklama bölümüne telefon, adres ve konum bilgilerini bırakacağım.
Tamam. O zaman hiç...
İsteyen arkadaşlar rahat rahat bulabilecek. Ne diyelim vallahi ustam. Ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar menüyü gördünüz. Ustayı duydunuz. Diyecek sözümüz kalmadı. Velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, en önemlisi böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.